Bir şey yok.
Kulağı hasta mıymış bebeğimizin?
İğne burada.
İğne. Hadi bakalım bir iğnemizi yap. Aa, çok acıdı, çok acıdı diyormuş. Bebek ağlıyormuş galiba. Nga diyormuş. Çok acıdı. Şurup mu veriyorsun? Evet, şurup veriyoruz bebeğimize şimdi de. Çünkü bebeğimiz çok hasta. Ateşi çok yükselmiş. Ateşine bir daha bakalım.
Pıt.
Pıt, ateşi çok yüksek, çok.
Yatı. Yatı.
Ama ona şurup verince su içirdik mi? Tamam, ver yatağına yatıralım bebeğimizi. Onları uyutalım şimdi, ver kızım.
İğne burada. Uçu.
Şimdi uyuyacak, onların uykusu gelmiş. Getir.
Sopu içi acı sopu.
Acı şurup içiriyor Meva şimdi bebeklere. Şimdi de yatağına yatırıyor. Evet, yatır bakalım bebeği.
Uy.
Uy. Ay.
Kapa. Yatağı kapa.
Yatağı kapandı. Açalım yatağını. Yatır kızım. Ha, yorganını da kapatalım şöyle. Evet, bebeklerin yorganını da kapattık. Şimdi sallayalım.
Hiç uyku hiç.
Biraz uyusalardı keşke. Bitti mi uykularım?
Burada.
Yemek yedirelim şimdi de. Hadi bir kaşık alalım elimize.
İni batı.
Hayır hayır, şurada bak yemek yedirelim, getir. Ben şu bebeğe bir mama yedireyim. Çok acıkmış, çok acıkmış.
İni batı. İni batı.
Acıktın mı bebek sen?
Bebe, bebe, ini batı, ini batı.
Dur dur, bir mama yedireyim ben ona önce. Aa, iğne batırıyor Meva galiba. Ağlıyor bebek, ınga ınga. Çok acıdı. Aa, iğne batırdı Meva bacağına bebeğin.
Bu.
Çünkü Meva doktor olmuş şimdi, değil mi kızım? Doktor mu oldun Meva? Meva doktor olmuş, bebeklerini muayene ediyor. Ve ağzına şurup veriyor şimdi.
Şimdi de yatırıyoruz. Bir de yemek yedirelim mi bebeklerine, ne dersin kızım?
Bu yiyecek.
Tamam, bak orada kaşığımız var. Hadi bir yemek yedirelim.
Tamam.
Evet, oradan bardağı da al, kaşığı da al. Bir bebeklere mama yedirelim. Gel yanıma.
Bu.
Bakalım neler varmış. Mevacığım, oyuncakların içinde neler var bize bir göster bakalım. O ne annem? Bebek. Küçük bir bebek. Mısır var mı? Mısırı göster bana. Mısır nerede? Evet, mısır var. Muz var mı? Bir de muz göster. Evin altında mı acaba muz? Pastamız var, evet, orada bir de pastamızı göster bakalım. Kek nerede kek? Hadi o kekten sen bir ye. Meva bir yesin onu. Aa, iki taneymiş. Hadi Meva onları bir yesin.
Nom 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 nom.
Çok güzelmiş.
Up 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 up.
Ay çok güzelmiş. Şimdi başka ne varmış bakalım. Dondurma var mı acaba? Dondurma. Hadi bir de dondurma yesin Meva. Güzel mi dondurma?
Hadi hadi hadi.
Acı acı acı, hemen su içsin o zaman Meva, su içsin. Su nerede? Galiba oralarda, bir bul bakalım hadi suyunu. Su olacaktı orada. Su nerede su? Çay iç o zaman, kendine çay doldur. Hadi bak burada bardak var. Aa, buldun mu suyunu?